Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Tayvan serimizin üçüncü bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Eğer ikinci bölümü izlemediyseniz kartlar kısmında mevcut. Oradan ikinci bölüme gidebilirsiniz. Ben şimdi kısa bir özet geçeceğim. Efendim ikinci bölümde gittik Çin'e savaş ilan ettik ve Çin'e savaş ilan etmemizle birlikte güzel bir şekilde galibiyet alım, alıyorduk. Tayland'da saçma bir sebepten savaşa girdik. O savaşı da hallettik derken birden Myanmar bize savaş ilan etti. O savaşı halletmemiz de pek mümkün olmadı. Ee, zorlandık bayağı, ülkemiz işgal edildi, yağmalandı. Çok zor durumda kaldık ama en sonunda kazandık. Filipinleri de aynı şekilde yendik sayılır. Beyaz barış yaptık. Sonra Güney Kore'de savaş ilan etmişti aynı anda. Güney Kore'yi de yendik. Çok zor durumlar atlattık ve ayaktayız abi. Bir şekilde ayaktayız, bir şekilde yaşıyoruz valla. Ee, şu anda yaşamaya çalışıyoruz, yaşıyor muyuz bilmiyorum. Ama Tayvan olarak iki yüz bin ekonomiyi devirmiş bulunmaktayız an itibariyle. Teknoloji olarak diğer devletlerin çok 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 gerisindeyiz. Ama yapacak bir şey yok şu an için. Ee, bir özgürlük arzusu olan bir Güney Kore var şu anda. Bu adamın özgürlük arzusunu bastıramayacağız. Ee, o yüzden ilhakını gerçekleştirmemiz lazım bu arkadaşın. Hızlıca ilhakını gerçekleştireceğiz. Biraz para biriktirmem gerekiyor bunun için. Öncesinde ee, Tayvan olarak hemen hızlıca ordulara basalım. Hemen ordu basacağız. Bu orduları da sonra sileceğiz tabii ki. Şimdi bu arkadaşın hemen ilhakını gerçekleştirmem gerek. Bu bölümde eğer Hindistan bize savaş ilan ederse direkt sıçacağız zaten. Hindistan'la o kadar da ilişkilerimi geliştirmeye çalışsam da bir türlü gerçekleşmiyor. Abi bu adamın şeyi fazla. Daha fazla ordu basmam lazım bu adama karşı. Ne olur ne olmaz. Biraz daha fazlasını basalım. Hatta save alalım. Kabul etmezse save'e geri döneriz. Ultimatum gönder, ilhak talebi. Tamamdır. İlhakını gerçekleştirdik bu arkadaşın. Ve şimdi tüm ordularımızı sileceğiz. Ve bu toprakları birer birer asimile etmeye çalışacağız. Ee, güçlenmeye çalışsak da kafamıza illa birileri vuruyor. Bakın Hindistan'la ilişkilerimiz eksilere e, ilerlemiş yine. Asileri var burada. Savaş ilan edelim Hindistan'ın asisine. Ve anlaşmayı yapabiliriz daha sonrasında. Abi benim savaş ilan ettiğim her devletle Japonya da savaşa giriyor otomatikman. Ne oluyor ben anlamadım. Ben biriyle bir şey yaptığımda Japonya'da savaşa giriyor. Ben kendim Japon vasalı mı oldum? <laughs> Haberim mi yok? Bilmiyorum. Acaba Japon vasalı mıyız biz? Haberim olmadan ne oluyor yani? Japon vasalı mı oluyoruz bilmiyorum. Bizle ilişkileri çok kötü bu arkadaşın. Ee, geliştirmeye çalışacağız ilişkilerimizi Hindistan'la. Çünkü Hindistan savaşını kaldıramayız artık yani. Artık devlet zor durumda. Eğer asileri çıkarsa savaş ilan edeceğiz. Onun asilerine. Ya yine mi ya? Yine mi isyan ya? Yine mi isyan? Bir durun abi ya.
Şöyle ufak bir ordu yeterli olur. Çok da ekonomimizi zorlamadan topraklarımızı asimile etmeye çalışacağız. Ee, topraklarımızda şu anda Hindistan askerleri de var. Onlara askeri geçiş izni vermiştik ama şu anda güvenliğimizi pek sağlayamayız eğer bize savaş ilan ederse. O askerler direkt bizi indirir valla. Abi çok zor seri, cidden çok zor seri. Bu arada dostlar beğenilerinizi eksik etmezseniz sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Oo, Kazakistan şu anda Japonya'yı istila ediyor. Kazakistan bu kadar güçlendi mi Japonya'yı istila edebilecek kadar ya? Bilmiyorum ama yani nasıl böyle bir şey yapabilir anlamıyorum. Ve Rusya ile de savaşta. Rusya ile de savaşta olması bir şey değil. Rusya gücü yok zaten. Rusya'nın gücü yok. Ee, bu adam nasıl şey yapıyor ama alacaktır yani Japonya elinde çok fazla ordu var orada. Bu ordularla tamamen temizleyecektir diye düşünüyorum topraklarını. Düşündüğüm şeyler de gerçekleşiyor. Ee, bu arada dostlar abone değilseniz de abone olmayı, beğenmeyi <laughs> unutmayın. Az önce söyledim, tekrar söyleyeyim. Efendim asimilasyonları yapıyoruz. Gerçekleşiyor asimilasyonlar. Biraz araştırma yapmamız lazım. Şu arkadaşla ilişkilerimizi çok sıcak tutmamız lazım. Bu arkadaş ile savaşırsak direkt ölürüz abi. Bu arkadaş bizim için çok önemli bir arkadaş. Herkesten çok bu arkadaşla ilişkileri içinde olmalıyız. Ee, başka arkadaşlar da var burada. Onlarla da hemen ilişkileri koruyalım. Ve şu an gördüğünüz gibi en azından düzlüğe çıktık diyebiliriz. Bir düzlüğü gördük abi. Umarım bu düzlükten devam edeceğiz. Umarım. Vallahi çok zor. üç bölümde ne badireler atlattık, ne savaşlara girdik, neler yaşadık. Yani böyle yorucu, böyle zorlu bir seri daha önce oynamadım diye hatırlıyorum. Bilmiyorum oynadıysam <laughs> yorumlara yazın abi ama yani en streslisi buydu. En streslisi buydu diye düşünüyorum ben şahsen. Hindistan'la ilişkilerimiz artık daha düzgün bir şekilde gelişiyor gibi. Hindistan'la ilişkilerimizi geliştirmem lazım. Hindistan'la Japon Savaşı'nın başlamasını istiyorum aslında. Japonya ile Hindistan'ın arasında bir savaş başlarsa, ki şu anda başlaması mümkün değil, ilişkileri iyi. Birini arkalarız yani. Birini arkalarız, birini vururuz ve vuracağım kişi muhtemelen Japonya olur. Dostum olmasına rağmen Japonya'yı daha güçlü buluyorum Hindistan'dan. Hindistan'ı yen, yeneriz yani, bir şekilde yeneriz abi. beş yüz bin ekonomisi var ama bu adamın bir milyon ekonomisi var yani. Nüfusu az olabilir ama ekonomisi çok fazla. Şimdi biz ne yapacağız? Efendim savaş sekansları biraz geride kaldı açıkçası. Kazakistan'dan, Tayvan'dan alacağımız topraklar biraz olabilir. Ama onları illaki alırız. Biraz güçlenmemiz lazım sadece bizim ve güçlenmek için de gereken şey ne? Güçlenmek için de gereken şey yatırım abi. Biraz yatırımlar yapacağız. Ülkemizi daha sonrasında hazırlayacağız. Şu an için söyleyebileceğim şey bu. Ülkeyi daha zor durumlara hazırlamamız lazım. Bunlar da ancak yatırımla olur. Ülkemizin nüfusunu, ekonomisini güçlendirmeye çalışacağız. bir buçuk milyonluk güzel bir nüfusa sahibiz. Bu daha da artacak diye düşünüyorum.
Şimdi ufak bir yatırım yapacağız. Bakın gelirimiz falan da gayet güzel durumlara geldi. Bu yatırımın ardından bir mallara yatırım, bir yatırım, bir mallara yatırım, bir yatırım, bir mallara yatırım. Böyle gidip gelecek. Ee, şu arkadaşların da topraklarını almak istiyorum ama bunlar bize bir şeyler kazandırabilir mi diye baktım bir. Kazandırabilir, neden olmasın abi. Toprak topraktır. Kolay alınabilecek toprakları alalım. Ve kolay alınabilecek topraklar bunlar. Ve bunları almamız gerekiyor. Şöyle. Silelim buradaki orduları. Gel abi sen de. Şurada bir askerim kalmış. Onu da silelim. Bir asker bir askerdir abi. Silmek lazım. Dördü, üçü, beşi bakmamak lazım. Hepsini sileceğiz. Gerçi keşke silmeseydim. Burada bir savaşa daha gireceğiz. Tayland'la muhtemelen. Tayland'ın durumu nedir? Yani bir şey yok. Onunla da hemen savaşa girmek için hazırlıklar yapalım. Çok fazla asker basmaya gerek yok. Elimizden geldiğince ufak ufak miktarda ordular hazırlarsak yeterli olacaktır. Çünkü bu arkadaş o kadar güçlü bir devlet değil. Az askerle çok iş yapmaya çalışalım abi. Az asker çok iş. Planımız bu olmalı şu an için. Abi is ya hay isyanınızın ya zamanı mı kardeşim isyanın ya? İsyanın zamanı mı ya? Biz burada memleket meselesi diyoruz. Şu anda diyoruz ki vatan yahut Silistre diyoruz. Adam gelmiş ne yapıyor ya? Adam gelmiş ne yapıyor ya? Bu ne abi ya? Hay isyanınızın sizin ya. Yazıklar olsun sizin gibi halka ya. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Burada Tayland'ı da almış olduk. Tayvan, Tayland arada karışabiliyor. Karışmaması için bu arkadaşı hemen topraklarımıza kattık. Bakın görüyorsunuz stratejik bir hamle. İsim hakları e, konusunda sıkıntılar yaşanmaması açısından hemen bu arkadaşımızı topraklarımıza kattık. Güzel bir hamle olduğunu düşünüyorum. Asiler çıktı. Neden çıktı bilmiyorum. Asimilasyonlar yapıldı. Her şey yapıldı. Devletimiz bence güzel durumda ama yani birileri memnun değilmiş. Demek ki birileri bir şeylerden memnun değilmiş. Ve memnuniyetsizliklerini bu şekilde belirtiyorlar sanırsam. üç yüz bin ekonomi olduk. Güzel. Gelişiyoruz, güçleniyoruz. Ve bir asi daha çıkıyor. Yani güçlenen bir Tayvan istemiyorlar efendim. Dış güçlerin oyunu bunlar. Güçlenen bir Tayvan istemiyorlar. Ve Tayvan güçlenmesin diye içerideki masum halkımızı böyle örgütlüyorlar bize karşı. İsyan etmeleri için gördüğünüz gibi böyle örgütlüyorlar. Yani halkımızın bunlara uymaması lazım. Halkımızın bunlara uymaması lazım diye düşünüyorum. Ama bizim halk da en ufak ateşte hemen yani hemen atlıyorlar. En ufak bir ateş çıktığında hemen içine atlıyorlar. Yani böyle olmaz. Böyle olmaz. Bu işler böyle olmaz. Halkımızı da kınıyorum.
beş yüz buraya. Bak yine isyan, yine isyan. Ay isyanınızın be kardeşim, bir durun be. Devlet diyoruz, gelişecek diyoruz, ekonomi diyoruz, mutluluk diyoruz, huzur diyoruz, refah diyoruz, ferah diyoruz. Bunlar hiçbir şey demiyorlar. Milliyetçi Türkiye de burada güçlü durumda. Benden güçlü değilmiş ama ben daha güçlüyüm şu anda. Yatırımlarımıza devam edelim. Kalkınma projelerimize devam etmemiz gerekiyor. Kalkınmamız gerek. Tayvan olarak kalkınmalıyız. Daha müreffeh, daha refah bir ülke için kalkınmalıyız abi. Bu ülke kalkınmalı ve kalkınacak. Bu kim lan? Ona gelmem. Tanımadığım etmediğim ülke. Gelmem abi. üç yüz elli beş binlik bir ekonomi. Daha da büyüyen, her gün daha da refahlaşan bir Tayvan için efendim böyle yatırımlarımıza devam edeceğiz. on birinci sıraya yükseldik. Yani zor günler geride kaldı. Şimdi sıra daha zor günlerde. Daha doğrusu bu cümle böyle değil. Kötü günler geride kaldı. Şimdi sıra daha kötü günlerde demeyeceğim. Çünkü cidden geride kaldı kötü günler. Bundan sonrası bizim için çok kolay olacak gibi gözüküyor. Japonya'yı sadece bir yenmemiz lazım. Bir Hindistan, bir Japonya, onları da yenebiliriz. Güçleniyoruz abi yani. Güçleniyoruz. Bakın yaptığımız yatırımlar neticesinde birden beş yüz binlik ekonomiye ulaştık neredeyse. Ee, ve bu bizim için hiç az bir şey değil. Birden mallara yatırım yaptığımızda nüfusumuzun iki katına artması lazım. Nüfus iki katına çıktığında Japonya ile eşit nüfusa geçtiğimizde biz Japonya'yı devirebileceğimizi düşünüyoruz. Fırsatları değerlendireceğiz. dokuzuncu sıraya ilerledik. Bakın beş yüz elli binlik ekonomi hiç kötü değil ve gelirimiz uçuyor. Devlette böyle bir, diğer devletlerde nasıl bir kalkınma politikası var arkadaşlar? Genel olarak ee, bir toprak üzerinden, belli bir bölge üzerinden kalkınma planı gerçekleştirirlerken onlar, biz ise genel olarak tüm vatanda, tüm millette e, şeyin kalkınmasını, ülkenin kalkınmasını gerçekleştiriyoruz. Tek bir ülke, e, tek bir toprağın e, yatırım e, yatırımını yaparak o toprakların artmasını, güçlenmesini sağlamak yerine tüm vatandaki toprakların güçlenmesini sağlıyoruz ve bu plan bizim için şu anda tıkır tıkır işliyor diyebiliriz. İsyancıları da hemen şöyle topraklarımıza bağlayalım. Nepal Savaşı'nı da sonuçlandırırsak güzel olur. Ki sonuçlandırdık. Artık görüyorsunuz dış politikada baskın bir Tayvan görüyorsunuz. Japonya'ya az önce sözümüzü geçirdik. Bakın kardeşim, Nepal seferi bitmiştir dedik. Adam bizi kabul etti. Bizim verdiğimiz talimatı kabul etti. Artık dış politikada da güçlü bir Tayvan görüyoruz yani. Bu da bizim için önemli. Bu aldığımız toprakların nüfusları birden artınca mükemmel bir Tayvan olacağız abi. Ve ardından ise Çin Cumhuriyeti için gerekli olan tüm hazırlıkları tamamladıktan sonra Japonya'ya, Hindistan'a, tüm hepsine savaşımızı ilan edeceğiz. iki nokta iki milyonluk nüfusa ulaştık. Artıyor abi nüfusumuz, gayet güzel. Yatırımlar önemliydi. O yatırımların ardından bakın bak. Şu toprağa bakın. Bir turda kaç artıyor bak. Lan fazla artmadı. <laughs> Şimdi arttı, güzel. Bak görüyor musun? Seri seri nüfus artışı mükemmel. iki buçuk milyona ulaştık ve gelirimiz elli iki bine ulaştı.
Abi gelişiyoruz. Gelişiyoruz. Bu topraklarda gelişiyoruz. Hem mallara yatırım hem de normal yatırım. Bu sefer çifte yatırım politikası izleyeceğiz. Bakalım belki çifte yatırım politikası bizi daha da iyi durumlara getirir. Hemen hızlıca devam edelim. Çifte yatırım politikası pek bizi daha iyi durumlara getirmedi. Endonezya ile ilişkilerimizi geliştirelim. Gerekirse gelişmezse savaş ilan ederiz abi. Artık eski Tayvan yok abi. Öyle bizi ezebilecekleri bir durumda değiliz. Burada Filipinlere savaş ilan edebiliriz. Filipinler'den ekonomi devşirebiliriz. Nüfussal olarak ne durumdayız? İstihdam edilebilir nüfus olarak ana Tayvan toprakları bayağı artmış. Buralar da güzel durumda. Güzeliz abi. bir milyona düştüğünde geri kalan kısmını normal mallara yatırımla devam ettireceğim. Abi asi neden çıkabilir? Bu ülkede bak o kadar durumda, e, o kadar süredir, pardon cümleyi düzgün kuramadım. O kadar süredir e, asimilasyonları tamamladık. Ülkemizin gelişmesini tamamladık. Yani ama neden isyancı şu anda çıkıyor? Yani mutluluk mu yok bu ülkede? Mutluluk yoksa neden yok abi? Gelişmesi lazım. Vergi oranı sınırda doksan beş gözüküyor mutluluk. Vergileri de sıfırlayalım abi. Vergileri de sıfırlayalım. Ülke gelişsin diyorsanız. Bu arada faşist Amerika şu anda Filipinleri istila et diyor. Buna izin veremeyiz abi. Filipinler topraklarını kurtardı. Amerika yerine biz onları istila edelim abi. Hemen gidelim. Bu arada peş peşe videolar çekiyorum. Arada mantıksız cümleler kurdum. Onun ben de farkındayım. Kusura bakmayın dostlar. Yapacak bir şey yok. Peş peşe videolar çekmem gerekiyor. Ee, bazı işlerim olduğu için bazı günler fazla video çekiyorum ve diğer günlere de o videoları yayınlamam gerekiyor. O yüzden kusura bakmazsanız sevinirim. Onun dışında serilerle alakalı e, şeyleriniz varsa, fikirleriniz varsa arkadaşlar yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Mesela şunu şunu yapabilirsiniz. Ya artık ufaktan bu serinin sonuna geleceğiz. Muhtemelen üç bölüme falan bitiririz diye düşünüyorum. Güçlendik. Gayet iyi durumdayız. Yakında artık Japonya Savaşı'nı gerçekleştiririz. Ve Japonya Savaşı'nı da gerçekleştirdikten sonra bizi daha kimse durduramaz. Hindistan odur budur şudur hepsini indiririz diye düşünüyorum. Yani böyle üçüncü bölümlerde falan önerilerinizi yapabilirsiniz abi. Seri önerilerinizi ama yani seri daha yeni başlamışken öneriler yapmazsanız sevinirim. Hoş olmuyor abi, daha yeni başladığımız bir seri. Daha yeni başlamışız bir seri ve adam diyor ki şunu oyna. Lan daha yeni başladık kardeşim, daha bu seriye yeni başladık, hemen öneri yapıyorsun yani, olmaz. Bir kere sen öneri yaptığında benim o öneri aklımda kalmayacak. Zaten bu seriye yeni başladığım için ee, bu seri bitene kadar nereden bileyim ben senin önerini aklımda nasıl tutayım, değil mi? Tamam, imkanı yok, kimse tutamaz. Ee, bu yüzden de işte önerilerinizi böyle serilerin ortalarında daha sonlarına doğru yaparsanız güzel olur. Ülkemiz de gelişti. Şimdi hemen hızlıca Filipinlere saldıracağız. Filipinlere saldırmamızla birlikte daha da güçlü bir devlet olacağız ekonomik olarak. Oo. Bu orduyu nasıl kaldıramıyoruz? iki yüz otuz bin kişilik orduyu bence kaldırabilmeliydik yani.
Santiago'ya çıktı. Abi yalnız Filipinlerin ekonomisi kalmamış. Karaya çıkabilir miyiz? Tamam, Filipinler topraklarını kurtardı. Tüm hepsini ben almak istiyorum çünkü. Orada ben saldırsaydım eğer Amerika'ya gidecekti bazı yerler. Tüm hepsini biz almak istiyoruz abi Filipinlerin topraklarının. Ve bunu yapmaya çalışacağız. Devam et abi. Zamanında bizi istila etmek için geldiler. Savaş ilan ettiler. Ülkemizi, Tayvan'ımızı, güzel ülkemizi ele geçirmeye çalıştılar. Ama şimdi ele geçirilen kendileri oluyorlar. Saldırmaya devam edin hocam. Şuraya on bin kişiyle saldır. Ekonomisi gitmesin diye az askerle saldırdım. Orası çünkü ekonomisi refah yüksek olan bir toprak. Size e, orası lazım. O yüzden daha az askerle girdim. Ve gayet de güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde aldık abi orayı. Şimdi devam et saldırılara. Şuraya çıkarma atıyor. Biz de çıkalım abi oraya madem. O çıkıyorsa biz de çıkarız kardeşim. Hemen bir sonraki tur biz de oraya çıkacağız. Devam et. Buraya saldırabiliyor musun? Filipin toprakları biraz karışık ya. Biraz karmaşık abi. Güzel. Sen buraya git. Sen biraz geri git diyeceğim de buradan gidemeyeceğim muhtemelen sen. Limanın da yok. Problem değil. Saldır. Denizde çok fena. Ordular denize inince ekonomimiz gidiyor. Ama onun haricinde çok büyük bir problemimiz yok abi. Yani orduyu kaldıramıyor dedik ya, kaldırabiliyormuş aslında yani. Ordudan yana bir problemimiz yok. Ekonomimiz gayet iyi durumda hala. Ordumuzu kaldırabiliyor bu ekonomi. Ama işte ordu denize inince yapacak bir şey yok. Ordu denize inince birden ekonomi çöküyor abi. Hemen şuraya bir liman yapmamız lazım. Kaçıyorlar. Kaçabildikleri yere kadar, saklanabildikleri yere kadar saklansınlar abicim. Hiç problem değil. Biz takip eder, biz buluruz onları. Ki Filipinleri de bulduk. Amerika'nın yenemediği Filipinleri biz çok kolay bir şekilde yendik. İşte bu da bizim gücümüzdür. Faşist Amerika ile Japonya savaşı başladı. Umarım Amerika Japonya'yı istila eder veya Japonya büyük kayıplar verir de biz de Japonya'yı arkalarız artık. Yani bize çok büyük yardımlar yaptı cidden Japonya. Ama abi benim bir hedefim var. Bizim bir gayemiz var. Bizim gerçekleştirmemiz gereken şeyler var. Ve bunu gerçekleştireceğiz. Yapacak bir şey yok. Ve bunun için Japonya ile savaşmamız gerekiyorsa savaşırız. Barış yapmamız gerekiyorsa barış yaparız. Ne gerekiyorsa onu yaparız. Diyeceğim şey bu. Ee, bu yüzden de abicim Japonya'yı arkalayabilirsek eğer, fırsatını bulursam hiç kaçırmam. Hiç kaçırmam. Devletimizin bu arada savaş yorgunluğunun yetmiş beş olduğunu görüyor musunuz abi? Zamanında yorulmuşuz.
O kadar savaşlardan tabii ki de bu devletin yorulmaması mümkün değildi yani. Kaç devletle birden savaştık. Topraklarımız ne kadar süre istila altında kaldı. O yüzden normal abi bunlar. Hindistan'la ilişkilerimizi devam ettirelim. Kayıplar artarsa güzel olur abi. Şu Japonya'nın kayıpları artsın. Hindistan'la da araları bozulmuş zaten. Tek arkalı, arkalamamıza bakar. Ondan sonrasında Japonya'yı yeriz diye düşünüyorum. Hemen mallara yatırım yapalım. Hindistan'la bizim aramız gelişiyor. Japonya ile araları bozulmuş. Bu da bizim için güzel bir şey. Vallahi durumumuz on numara şu anda ya. Nüfusumuz da artarsa çok güzel olacak. Amerika ile Japonya savaşı. O kayıplar güzel güzel. Güzel kayıplar oluyor. Tabii ki Amerika'nın buraları alması mümkün değil yani. İlla ki Japonya orayı kurtaracaktır diye düşünüyorum en sonunda. Ve şu anda gördüğünüz gibi kayıplar muazzam. Tam istediğimiz gibi. Bir sonraki bölüm yüksek ihtimal Japonya ile savaşacağız. Hindistan savaşmadan aslında şimdiden biz hazırlığımızı yapıp Japonya'ya saldıralım. Yoksa Hindistan saldıracak. Biz hızlıca hazırlıklarımızı yapalım abi bu bölüm. Ee, ardından ise bir sonraki bölüm hızlıca savaşı başlatırız. Şöyle tüm ordularımızı dizelim. Tüm ordularımızı seri bir şekilde dizip ittifaktan atarız Japonya'yı ve hızlı bir şekilde saldırırız diye düşünüyorum. Yoksa biz saldırmazsak saldıran kişi şey olacak abi, Hindistan olacak. Ve böyle bir şeye de izin veremem. Hindistan o toprakları alamaz. Alırsa ben de savaşa girer abi. Alırsa ona da saldırırız. Ki zaten şu anda saldıracağız Hindistan'a. Şu anda aldıkları topraklar da bizim için çok önemli topraklar. Biliyorsunuz Çin Cumhuriyeti kurmamız için gerekli toprakların büyük bir bölümüne şu anda Hindistan'da sahip. Onunla da illaki savaşacağız. Ve bu savaşta zaten Japonya Savaşı'nın hemen ardından olacak. Onun dışında ufak, irili ufaklı birkaç devletler de yine o topraklarda sahip, e, topraklarda söz hakkına sahip. Onları da yenmemiz gerekecek. Gerekirse yeneriz. Yani biz her zaman barıştan yanayız. Ama bazen barış olmuyor. Bazen barış gerçekleşmiyor. Ve yapacak bir şey yok abi. Gerçekleşmiyorsa barış, o zaman biz de işimizi savaş yoluyla çözeriz. Ne yapalım? Şu anda güzeliz. Ekonomimiz de yerinde. Her şeyimiz yerinde. Hiçbir problemimiz yok. Savaş hazırlığımızı da yaptık. Biraz daha ordular basabiliriz. Böyle takviyeler yapalım abi. Son takviyelerimizi de yapalım. Ve artık burada bölümü sonlandıralım. Bir sonraki bölüm Japon seferine başlayacağız. Japonları Çin'den atmaya çalışacağız. Ve çıkabilirsek adalarına çıkacağız. Çünkü adalarına çıkmazsak bu Çin topraklarını bize vermeyecektir. Ee, yani verir, anlaşma yapar da yıldız yetmez abi bu toprakları almaya. O yüzden adasına da çıkmamız gerekecek gibi gözüküyor. Hala Amerika ile savaştasınız değil mi? Güzel güzel. Bayağı kayıp yaşamış ya. Güzel, nüfusta da kendisini geçmiş bulunduk artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.